Hertel'den Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes yeni ehliyetlerini alıyorlar. Peki niçin? Çünkü bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren eski ehliyetle trafiğe çıktığınızda e, cezai müeyyide uygulanacak. Bu sebeple herkes ehliyetini değiştiriyor. Peki ehliyetimizi değiştirmek için ne gibi işlemler yapacağız? Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü yapılması gereken küçük noktalar var. Burada kaçırırsanız iki üç kez gitmek zorunda kalırsınız. Öncelikle sağlık raporu alacağız. Bunu nereden alalım? Aile hekimliğinden alalım ki ücret ödemeyelim. Fakat aile hekimliğine gitmeden önce açıklamaya bırakacağım linki tıklayarak bir form var arkadaşlar. Bu formu mutlaka doldurmanız gerekiyor. Bu formu doldurmazsanız aile hekimi sizi geri iade edecek. Doldurursanız ekranına düşecek. Buradan e, öncelikle bunu dolduruyoruz. Sonra aile hekimine gittik. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Biyometrik fotoğraf çektireceğiz. Arkadaşlar biyometrik fotoğraf çok önemli. Çünkü biyometrik fotoğrafı e, dört tane çekiliyor. dörtten aşağı olmuyor zaten. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu da yaptık. Üçüncüsü bankaya para yatırmak. Arkadaşlar bankaya para yatırma işi de e, mobil uygulamalarla özellikle Ziraat Bankası, Halk Bankası gibi e, bankalara paranızı yatırıyorsunuz. on üç lira artı iki lira da vakıf parası, on beş lira yatırmış olacaksınız arkadaşlar. üç toplam alıyor zaten bankalar bunu. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar nüfus müdürlüklerinden mutlaka randevu alacağız. Herhangi bir nüfus müdürlüğü, illa ikamet ettiğin yerin nüfus müdürlüğü önemli değil arkadaşlar. Herhangi bir nüfus müdürlüğüne randevu almadan gitmeyin. Dolayısıyla buraya giderken bir. Biyometrik fotoğrafımız. iki. Aile hekimliğinde e, alacağımız sağlık raporu. üç. Eski ehliyetimiz veya nüfus, e, nüfus cüzdanımız. E, dördüncüsü arkadaşlar, şey, belgeye gerek yok ama yine de yanınızda olsun, banka dökümü, ama gerek yok. Bunda görüldü, e, görülüyor, ekrana düşüyor. E, daha sonra da kan grubunu zaten beyana esas yapılacak. Bu işlemleri yaptıktan sonra ehliyetinizi e, sizlerin evlerine postalanacak arkadaşlar. E, kanalımı abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.